Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Evet, bu videomu bu sabah kendi yazılarımdan ikisini okuyarak başlayacağım. Bugünkü Korkusuz Gazetesi'nde 6 parça yazım yayınlandı. 6 ayrı yazım yayınlandı. Ben size bunların sadece ikisini okuyacağım. Ondan sonra da SÖZCÜ Gazetesi'nin manşetini size sunacağım. Manşette Türkiye'nin sorunlarını göreceksiniz. Ondan sonra da Yeni Akit ve Yeni Şafak gazetelerinin ne kadar eski, köhnemiş olduklarını ve Türkiye için demokrasi ve hukuk devleti için ne kadar büyük tehlike olduklarını anlatan manşetlerinden kısaca söz edeceğim. Ama önce kendi yazılarım, müsaadenizle. Geçen yıllarımıza yazık oldu. 2013 yılına kadar gelişmekte olan ülke sınıfındaydık. Gelişmiş ülke ligine yükselebilmek veya çağdaş uygarlıklar düzeyini yakalayabilmek için çok az yolumuz kalmıştı. Ama ne olduysa oldu, nasıl olduysa oldu, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve gelişmiş çağdaş demokrat ülkelerin saygısını ve takdirini kazanmış olan Erdoğan birden raydan çıktı. Erdoğan eğer tek adamlığa özenmeseydi ya da dost görünen düşmanları tarafından özendirilmeseydi ve haliyle demokrasimiz zedelenmeseydi, hukukun üstünlüğü ilkesinden üstünlerin hukuku çağ dışılığına kaymasaydık, kuvvetler ayrılığı ilkesinden sapmasaydık, yargımız siyasete ve hatta bir tek kişiye bağımlı hale getirilmeseydi, laik sistemin kaldırılıp yerine kutsal kitap şeriatı getirileceğine ilişkin endişeler ayyuka çıkmasaydı, Gülen cemaati tarafından işgal edildiği iddia edilen ülke bir darbe girişimi bahanesiyle Gülen cemaatinden temizlendikten sonra tarikatlara teslim edilmeseydi, bugün bambaşka ve hatta gelişmiş ülkeleri gerçekten gıpta ettirecek, özendirecek bir ülke olacaktı. Sözümün özü, geçen yıllarımıza yazık oldu. Zenginler gibi yaşamak, her türlü maddi varlığa fazladan sahip olmak demek. Daha çok et yemek, daha çok elbiseye, daha çok lüks otomobile, daha konforlu eve sahip olmak demek. Zengin yaşamak ise daha çok kitap okumak, daha çok sinemaya, daha çok tiyatroya, daha çok konsere, daha çok sergiye gitmek. Daha insanca tatil yapmak, daha kaliteli ve sağlıklı bir yaşam demek.
AKP ve MHP seçmenlerinin tamamı değilse de çok büyük bir bölümü asıl zenginliğin kültürel zenginlik olduğunun bilincinde değil. Bunu anlayabilseydiler bundan sonra girecekleri her seçimi yine kazanabilirlerdi. Ama yol bitti. Onlar için yol bitti. Bizim geleceğimiz çok parlak. Türkiye'nin geleceği çok güzel olacak. Artık bu zihniyetin Türkiye iktidarında daha fazla kalabilme şansları olabilir elbette, hakları, anayasal hakları. 2 sene daha, 2 sene değilse bile yaklaşık 18-19 ay daha iktidarda kalabilirler. Hiç kimse bir şey diyemez. Ama görünen o ki artık hepimiz milletçe korku duvarını aştık. Zaten iktidar gazetelerinin ve gazetecilerinin ve siyasetçilerinin yaptıkları paniğin bir tek sebebi var. Halkın %75-80'inin ve pek çok sivil toplum örgütü liderinin, pek çok anayasal kurum başkanının ve kurumun üyeleriyle birlikte korku duvarını aştıklarının farkındalar. Kemal Kılıçdaroğlu'na öfkelenmelerinin, ondan nefret etmelerinin sebebi işte bu. Toplumun korku duvarını aşmasına vesile oldu. Evet, Merkez Bankası Başkanı'nın ziyaretiyle başlayan ve ondan sonra da 18 Ekim milattır diyerek bürokratlara uyarı mesajı göndermek muazzam, mükemmel bir demokratik hak ve özgürlüğün kullanılma şekliydi. Canlarım, ana muhalefet partileri böyle durumlarda, ülkenin geleceğinin tehlikeye düştüğü böyle durumlarda demokratik hukuk devletinin, laik devletin tükenmek üzere olduğu böyle konumlarda, böyle durumlarda anayasadan alan hakkını kullanmak zorundadır. Kemal Kılıçdaroğlu bundan başka bir şey yapmıyor. Kemal Kılıçdaroğlu aslında görevini yapıyor. Aslında üzerine düşen sorumluluğun gereklerini yerine getiriyor. Bu kadar basit canlarım. Evet, bu kadar basit. Evet, şimdi geçelim SÖZCÜ Gazetesi'ne müsaadenizle. SÖZCÜ Gazetesi'nin manşet ilk haberini okumadan önce, sizlerle paylaşmadan önce Mevlana'nın Mesnevisi'nden bir alıntı yapmak istiyorum. Müsaade eder misiniz? Evet. Bakınız Mevlana neler söylemiş. Allah şöyle der. Kimi benden çok seversen onu senden alırım. Ve ekler.
Onsuz yaşayamam deme. Seni onsuz da yaşatırım. Ve mevsim geçer, gölge veren ağaçların dalları kurur, sabır taşar, canından saydığın yar bile bir gün el olur, aklın şaşar. Dostun düşmana dönüşür, düşman kalkar dost olur. Öyle garip bir dünya, olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin, düşersin. Şaşmam dersin, şaşarsın. En garibi de budur ya, öldüm der ama yine de yaşarsın. Evet, şimdi Sözcü Gazetesi'nin manşetine geçebilirim. Yargı, iş ve siyaset dünyasından tavsiyeler, uyarılar, eleştiriler. Anayasa Mahkemesi Başkanı'ndan gençler, Atatürk'ün işaret ettiği gibi fikri, vicdanı, irfanı hür olun. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin akademik yıl açılış töreninde gençlere seslendi. Aklını kullanan özgür bireyler olarak kendiniz olun diyen Zühtü Arslan şöyle devam etti. Aklınızı ve beyninizi kimseye kiraya vermeyin. Başkalarının iradenizi sınırlamasına, sıfırlamasına ve sizi araçsallaştırmasına asla razı olmayın. İdari, mali ve bilimsel özerklik aslında üniversite özerkliğinin ayrılmaz parçasıdır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği gibi fikri, vicdanı ve irfanı hür olanlardan olun. Üniversite tek tipçi bir anlayışın ve yasakların olduğu değil, özgürlüğün hakim olması gereken bir mekandır. Canlarım biliyorum, biliyorum, biliyorum. Şimdi kimileriniz diyeceksiniz ki dede ya bu Zühtü Arslan'ı Cumhurbaşkanlığı döneminde Abdullah Gül atadı. Ne yapalım? Hay ne yapalım? Abdullah Gül atadı diye Anayasa Mahkemesi Başkanımızın doğru söylemlerini görmezden mi gelelim? Parmak mı sallayalım? Seni oraya Abdullah Gül atadı mı diyelim? Canlarım, az önce Mevlana'nın Mesnevisi'nden okuduğum o cümleleri lütfen hatırlayın. Lütfen. Öyle bir zaman gelir ki sevdiğiniz yar bile el olur. Hatta düşman olur ama eski düşman belledikleriniz dost olur. O nedenle benim naçizane tavsiyem hiç kimseye düşman olmayın. Hiç kimseye kalıcı olarak dost olun da demem ama düşmanlığınızı belli etmeyin.
Ne kadar çok hislerinizi, duygularınızı, öfkenizi belli ederseniz o kadar çok düşmanınız, o kadar çok sevmeyeniniz olur. Fransa Dışişleri Bakanlarından, hem de öyle bir Dışişleri Bakanı ki 1789 ihtilalinden önce majestelerinin Kral 16. Louis'nin ihtilal döneminden sonra Napolyon'un Dışişleri Bakanlığı'nı yaptı. Müthiş, elbette tabii ki takdir edilebilecek bir insan değil ama müthiş bir diplomat. Talleyrand. Talleyrand dinsizdi. Ateist yani, Tanrı tanımazdı. Kız kardeşi ise bir rahibeden daha çok dindardı. Acayip dindardı hatta. Zamanının çoğunu zikirle geçiriyordu. Talleyrand hiç evlenmedi. Kız kardeşi de evlenmedi. İki kardeş aynı konakta ya da aynı minik sarayda birlikte yaşıyorlardı. Ve kız kardeşi Talleyrand da sürekli birader diyordu. Gel artık dön, dinimize dön, İsa'ya dön. Talleyrand oralı bile olmuyordu. Ve yaşlı Talleyrand bir gün ölüm döşeğine düştü. Kız kardeşi başında dualar okuyor, yalvarıyordu. Ve yine her zaman olduğu gibi dedi ki, birader gidiyorsun, artık son dakikaların, gel lanetle şu şeytanı. Lanetle şu şeytanı ve Tanrımız seni affetsin. Talleyrand gözlerini araladı, bitkin bir ses tonuyla hemşire dedi. Gider ayak yeni bir düşman kazanmanın zamanı değil. <laughs> Canlarım, diplomasi bu. Ama o adam ihtilalcilere de Dışişleri Bakanlığı yaptı. İhtilalcilerin ihtilal yaptıkları krala da yaptı. İhtilalcilerden sonra kendi cumhuriyetini kuran Napolyon'a da Dışişleri Bakanlığı yaptı. Böyle. Şimdi biz kalkıyoruz, Ahmet Davutoğlu kaka. Ali Babacan, nale, çok kötü. O AKP'li. Zühtü Arslan, onu Abdullah Gül tayin etti Anayasa Mahkemesi üyeliğine. Ya arkadaş, CHP'nin oyu aşağıdan da toplasanız %25, yukarıdan da toplasanız %25. Sıktınız, sıktınız, sıktınız %30. Ne yapacağız şimdi? Hayır, ne yapacağız? Bizimle birlikte demokratik, laik, sosyal hukuk devletini kurtarmak isteyen güzel insanlara hadi gidin oradan. Sizler ampara etmezsiniz. Sizler eski AKP'lilersiniz. Seni Abdullah Gül tayin etti. Sen de zaten Tayyip Erdoğan'ın Dışişleri Bakanıydın. O Cumhurbaşkanı iken ona başbakanlık yaptın. Ya tamam iyi, hepsi güzel. Bu insanların suçları varsa, bakın tekrarlıyorum, suçları varsa dibine kadar sizinle beraberim. Dibine kadar. Çalmışlarsa, çırpmışlarsa, devleti yıkabilecek herhangi bir eylemin içinde olmuşlarsa, casusluk yapmışlarsa, yetim hakkı yemişlerse, gelin sizinle beraber ben bütün bu eski AKP'lileri yıkacak, onları içeriden çıkaracak konuşmalar yapayım. O benim için hiç problem değil. Ama adamlar çalmamış, adamlar hırsızlık yapmamış, adamlar yetim hakkı yememiş, adamlar yolsuzluğa bulaşmamış, ihaleye fesat karıştırmamış. Sadece 5 müteahhide devletin 240 milyar dolarını hortumlatmamış. Dünyada liberal hiçbir ekonomide olmayan gelir garantisi vererek yandaşlarını zengin etmemişler bunlar. Bunlar bunların hiçbirisini yapmamışlar. 17-25 aralığın hiçbir tarafında yoklar. Ellerinde içi para dolu çikolata kutuları görmemişiz. Evlerinde içleri döviz dolu, para dolu ayakkabı kutuları bulmamışız. Etmeyin, eylemeyin canlarım. Etmeyin, eylemeyin. Lütfen. Yahu önce emini mühimine tercih edelim. Türkiye'nin şu andaki en büyük sorunu Recep Tayyip Erdoğan ve BAHÇELİ iktidarı. Asıl sorun BAHÇELİ de değil benim için. Bunu en başından beri söylüyorum. BAHÇELİ yapabileceğinin şimdilik azamisini yaptı ve bekleyin diyorum bakın. Hep dediğim şuydu, 1 Ekim'i bekleyin. BAHÇELİ yapabileceğinin azamisini yaptı. Hakimler Savcılar Kurulu'ndan bir MHP'li, evet MHP'li bütün Türkiye biliyor, üye istifa etti. Ve arkadaş ne dedi duydunuz değil mi? Sayın BAHÇELİ ile istişare ettikten sonra istifa ettim dedi. Yahu yargının içine kadar siyaset girmiş ya. Hakimler Savcılar Kurulu'nun içine kadar siyaset girmiş yahu. Biz bu düzeni kurtarmayacağız. Bu düzenden kurtulmak istemeyeceğiz. Döneceğiz geriye Abdullah Gül'le Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu'yla kavga edeceğiz. Zühtü Aslan'a kızacağız, öfkeleneceğiz. Seni orayı Abdullah Gül tayin etti. Ya ne olursunuz yapmayın. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için yapmayın. Aklımızı nefret, kin, öfke ve intikam duygularımızın önüne koyalım. Ama sizler kusura bakmayın pek çoğunuz demek istemiyorum ama önemli bir kısmınız, okuyorum yorumlarınızı, arabayı atların önüne koşuyorsunuz. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir zaman araba atların önüne koşulmamıştır. Dünyanın en güçlü atı bile arabayı arkadan iterek götüremez.
Ne yapılır? Ne yapılır? Atlar arabanın önüne koşulur. Atları arabanın önüne koşmak zorundayız. Ehemini mühimine tercih etmek zorundayız. Ehem olan Erdoğan'ın bu yönetim anlayışından kurtulmak, bu tek adamlık zihniyetinden ve tek adamdan kurtulmaktır. Bunu demokratik yoldan başarabilmenin tek şartı bütün demokratlar, demokratik laik sosyal hukuk devletinden ve batıda yakalayacağımız muasır medeniyetler seviyesinden yana olanlar el ele vermeliyiz. Ya bu ne ya? Bu ne birbirimize düşmanlık, ne bu ya? Yapmayın. Lütfen yapmayın canlarım. Evet, devam ediyorum yine Sözcü'den. Dün geceki videomda bir saatten fazla TÜSİAD Başkanı'nın hükümete yönelik eleştirilerini ve elbette çözüm önerilerini paylaştım sizinle. Yine baktım gördüm ki aklı daha önce neredeydi? Daha önce bir yerine kaçmış olabilen aklının peşinden mi gideceğiz? Bugün yerine gelen aklının peşinden mi gideceğiz? Karar verelim. Eğer daha önce bir tarafına kaçtığını iddia ediniz aklının peşinden gideceksek o zaman söyleyelim, kardeş yanımıza gelme, git Tayyip Bey'le beraber yoluna devam et diyelim. Evet diyebiliriz. Hiç sakıncası yok. Buyurunuz. Beni ilgilendirmiyor ama ben demem. Ben insanların bugünkü aklının peşindeyim. Ben insanların bugün ne yaptıklarıyla ilgileniyorum. Yine içinizden birileri, bir tek kişi belgeli olarak çıkar ortaya, bu TÜSİAD Başkanı ve TÜSİAD üyeleri çaldı, çırptı, hırsızlık yaptı derse hepinizden özür dilerim. Kozlowski ile ve TÜSİAD grubuyla en büyük, en inançlı, en samimi mücadeleyi ben yaparım. Laik devleti yıkmak için uğraştılar diye bana bir tane belge, bir konuşma getirin. Devleti dolandırdılar, ihalelere fesat karıştırdılar. Mallarını, mülklerini devlete dandik ihalelerle, sözleşmeli ihalelerle sattılar deyin bana. Ya adamlar 500 kişi, bilemediniz 600 kişi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vergisinin yarısını ödüyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptığı ihracatın yarısından fazlasını yapıyorlar. Kim? TÜSİAD üyeleri. Ne yapalım? Altın yumurtlayan tavuğu da keselim. Onu da gönderelim Tayyip Bey'in yanına. Onlar da Tayyip Bey'le yollarına devam etsinler diyelim. Ya adamlar demokrasimizi koruyor. Adamlar hukuk devletini koruyor. Adamlar laik devleti koruyor. Adamlar sosyal devleti koruyor. Ve benim bazı canlarım, onların akılları daha önce neredeydi? Ne yaptılar? Ben TÜSİAD'ı Güler Sabancı'nın Berat Albayrak'ı alkışladığı o ve çok eleştirdiğim sahne hariç Tayyip Bey'in yanında hiç görmedim.
Ben görmedim. Ya arkadaşlar, adamlar mesela Koç grubuna olan nefretlerinden, düşmanlıklarından dolayı Fenerbahçe gibi güzide bir kulübümüzün hakkını hakemlerle bir olmuş, federasyonla bir olmuş her maçta yiyorlar neredeyse. Görmüyor musunuz? Daha en başından ne dedim? 3 yıldır söylüyorum. Ali Koç, yani Koç ailesi Fenerbahçe'yi yönettiği sürece bu ülkede Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar. Çünkü siyaset her şeyin içinde, dinin içinde, caminin içinde, kışlanın içinde, mektebin içinde, tabii üniversitenin içinde, sporun içinde, sanatın içinde. Ya o her şeyin içine siyaseti zerk ettiler ya. Damarlara kadar girdiler. Ve hala biz bu anlayıştan kurtulmak yerine bizleri bu anlayıştan kurtarmak için çabalayanlarla kavga ediyoruz ya. Aklım almıyor ya. İnanın aklım almıyor. Ne yapsınlar? Ne diyelim? Şimdi Kozlowski'ye sen de git Metin Feyzioğlu gibi Tayyip Bey'in yamacına otur mu diyelim? Öyle mi diyeyim? Öyle dememi mi istiyorsunuz benden? Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, ben demem öyle bir şey. Niye diyeyim ya? Benim için ehemmiyetli olan demokratik, laik, sosyal hukuk devletini korumak. Ve bu konuda bana ve benim ulusuma, benim ülkeme, devletime yardımcı olan ve ülkenin en güçlü sivil toplum örgütünü karşına al diyorsunuz bana. Kusura bakmayın. Ben almam. Alanlarla da mücadele ederim. Bu kadar net. Bu kadar net. Devam ediyoruz. Yeni Şafak gazetesi diyor ki, örgütlü hareket eden 10 büyükelçiye tepki. Persona non grata. Diplomatik dilde istenmeyen adam. İstenmeyen adam. 10 büyükelçiyi istemiyorlar. Devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Fransa dahil 10 ülkenin büyükelçisi görev sınırlarını aşıp Türkiye'ye parmak sallama cüretinde bulundu. Bağımsız yargının kararını yok sayıp casusluktan tutuklu Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılmasını isteyen diplomatların tavrı sert tepkilere neden oldu. Bunu yazan gazete, Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokrasisinin, hukuk devletinin, laik sistemin bir numaralı düşmanı. Bakın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya da 10 büyükelçinin toplanıp Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni büyük bir nezaket içinde uyarmasını Amerika Birleşik Devletleri tezgahı olarak söylüyor. Birkaç gün sonra göreceğiz. Bir gün, iki gün sonra, üç gün sonra belki. Bilmiyorum. Recep Tayyip Erdoğan Biden'la görüşebilmek için 1000 tane bahane uyduracak. 1000 tane. Bakın, sırf Biden'la görüşebilmek için Konu olsun diye Amerika Birleşik Devletleri'nden 40 tane F-16 jet uçağı istedik. Neden? Biden'la sohbet edip fotoğraf çektirebilmek, video çektirebilmek için. Ama işte bu gazete Recep Tayyip Erdoğan Biden'la görüştüğünde göreceksiniz ki Biden'la bir saat ayaküstü muazzam bir görüşme yapıldı diye manşetler atacak. Şahsiyet mi dediniz? Karakter mi dediniz? Şahsiyet ve karakter, bunlar insanlarda bulunur. Evet, bazı insanlık dışı güzel canlılarındaki, biz onlara biyolojik olarak hayvan diyoruz, İşlerinde çok karakterli olanları vardır. Mesela keçiler çok karakterli canlılardır. Atlar, kediler, köpekler, bunlar çok karakter sahibi canlılardır. Ya, evet canlarım. Siz o güzelim itlerde, bizim bildiğimiz, sevdiğimiz insanların can dostu itlerde karakter ararsınız ve bulursunuz. Hiç kesinlikle bulursunuz. Ama bazı itlerde renklerinin beyaz olması onları temizlemez canlarım. Onların karakterleri, onların şahsiyetleri olamaz. Onların karakter ve şahsiyetleri olamadığı için bugün kıldıkları namazı, tuttukları orucu, okudukları Kur'an-ı Kerim'i borçlu oldukları bu güzel devletin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret etmezler. Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret eden bir insan olamaz. İnsansı bile olamaz. Hayvan, hayvan da olamaz. Nice köpekler tanıdım, nice itler tanıdık, hepimiz tanımışızdır. Benim bir tane harika bir müdürüm var. Evimin kapımın önünde beni bekler. Evet canlarım, harikuladedir. Harikulade. Ben işaret etmeden kimseye saldırmaz. Öyle mükemmel bir karakteri vardır. Ama be canlarım, öyle itler vardır ki, öyle ak itler vardır ki, devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ümüze hakaret ederler. Ben onlara kızıp da nasıl it diyebilirim? Benim güzel itlerimden diyemem. Bunlar, bu bazı ak itler vardır. Bunlar nankör olurlar. Nasıl insanların nankörü varsa bazı ak itlerinde böyle nankörleri vardır. Halkına, milletine, devletine sadakat yerine kendilerinin mamasını veren sadece bir tek kişiye sadakatle bağlı kalırlar.
Başka? Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunun da isminde yeni var ama kafa eski, kafa köhnemiş, kafa binlerce yıl öncesinde kalmış. Çağdaşlıktan, uygarlıktan uzak bir kafa. Kafa demeyelim isterseniz. <laughs> Bidon diyelim. Bence de. Normal bir kafa çok zeki, çok bilgili, çok eğitimli olmayabilir ama içinde beyin vardır. Bidonun içinde beyin olduğunu hiç gördünüz mü? Bidonların içinde beyin olmaz. Yeni Şafak gazetesi diyor ki, örgütlü hareket eden 10 büyükelçiye tepki. Persona non grata. Diplomatik dilde istenmeyen adam. İstenmeyen adam. 10 büyükelçiyi istemiyorlar. Devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Fransa dahil 10 ülkenin büyükelçisi görev sınırlarını aşıp Türkiye'ye parmak sallama cüretinde bulundu. Bağımsız yargının kararını yok sayıp casusluktan tutuklu Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılmasını isteyen diplomatların tavrı sert tepkilere neden oldu. Ya Osman Kavala'nın casusluk yaptığına dair iddianamede hiçbir şey yok. Casusluk ne demek? Devletin hayati bilgilerini, bilhassa savaşla ilgili kararlarını, rakip ülkelerle ya da düşman ülkelerle ilgili heveslerini, planlarını, bunların belgelerini, soğuk imzalı belgelerini ele geçirip düşmanlara vermektir. Ya Osman Kavala bunun hangisini yaptı? Soruyorum ey zibidiler, ey hergeleler, ey keratalar, ey kerhaneciler soruyorum. Osman Kavala bunların hangisini yaptı? Hiçbirisini yapmadı ya. Hiçbirisini yapmadı. Eğer yaptıysa Osman Kavala, Cumhuriyet tarihimizin en naif, en demokrat protesto eylemine destek verdi. Veremez miydi? Milyonlarca insan verdi. Vermemeli miydi? Mamanız gitti diye korkuyorsunuz. Battınız, çöktünüz, iktidardan gideceksiniz diye korkuyorsunuz. Derdiniz ne Amerika Birleşik Devletleri ne de Osman Kavala. Derdiniz mamanız gitti, mamanız. Hani benim o hep anlattığım iki molla fıkrası. Hani kasabanın zengini ölmüş gibi musalla taşına koyup yıkamaya gelmiş iki kasabanın iki ünlü mollası. Adam da çok zengin. Mollalardan biri sıcak suyu dökünce öteki de keseleyecek. Sıcak suyu yiyen zengin ölmemiş meğer kendine gelmiş. O suyu döken molla yıkamak üzere hazırlanan mollanın kulağına eğilmiş. Sık gırtlağını molla gitti yövmiyeler. Bunlar bu. O imamlar gibi. O ölü yıkayıcılar gibi. Ülke, millet, devlet umurlarında bile değil. Neden? Çünkü reisleri giderse mama bitiyor, mama.
Öyle 3000 5000 satıp milyonlarca milyonlarca reklam kazanamayacaklar. Yeni gelecek olan irade, siyasi irade bunların hırsızlık yapmasına göz yummayacak. Bütün kavgaları bu. Bütün kavgaları bu. Başka hiçbir dertleri yok. Bakın çok yakında göreceksiniz. Recep Tayyip Erdoğan Amerika'ya giderse ya da nereye gidecek ya bir yere. Unuttum şimdi. <laughs> Nereye gideceğini unuttum bu arada. Hani Biden'la görüşme ihtimali var. G20 toplantısına. Evet. Orada görüşme ihtimali var. Belki görüşülebilir diye heves var biliyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan görüşsün. En büyük manşeti bu gazete atacaktır. En büyük manşeti bu atacaktır. Biden'la büyük görüşme. Amerika'yla buzlar eridi. Karakter mi dediniz? Şahsiyet mi dediniz? Karakter ve şahsiyet insanlarda olur canlar. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.